You open my eyes, and I'm ready to go. Lead me into the light. Kiss me, and me with your love, and me with your poison. Take me, take me. Wanna be a victim, ready for affection.
Merhaba kaptanlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir Modern Warships videosu ile karşınızdayım. Bu videomuzda hep birlikte Haziran ayı güncellemesini inceleyeceğiz. Öncelikle arkadaşlar V I P geçişte gelmek üzere oyunumuza B elli iki Stormfritz bombacı uçağımız gelmekte. Yine aynı şekilde V I P geçişte F doksan saldırı uçağımız gelmekte ve yeni bir tane helikopterimiz geliyor oyuna. A P Fujin Çin helikopter arkadaşlar. Ee, bir de arkadaşlar şu görmüş olduğunuz C H bir helikopterini artık oyunun pazar kısmından oyun içi art yönlerle satın alıp sahip olabileceksiniz. Yeni arkadaşlar kamuflajlarımız oyuna eklendi. Hemen hızlıca onları size göstermek istiyorum. Yeni gelen arkadaşlar kamuflajlar hayalet yanığı kamuflajı, görmüş olduğunuz gibi şu şekilde bir kamuflaj geliyor. Bu da savaş biletinde arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar sarı hipnoz diye bir tane kamuflaj geliyor. Oldukça görünüşü güzel. Ben şahsen çok hoşuma gitti. Bu yeni gelecek olan kamuflaj da savaş biletinde ve arkadaşlar parıldayan serap kamuflajı gelmekte. Şu şekilde baktığınız zaman oldukça çok hoş duruyor. Zaten oyuna geldiği zaman sizler de gö- görebileceksiniz. Son arkadaşlar son bir tane daha kamuflaj geldi oyuna. Zebra kamuflajı. Sıradan bir kamuflaj arkadaşlar. Hiçbir gösterişi yok. Sadece şekilli biraz zebra kamuflaj arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, yeni gelen ekipmanlardan füze olsun, ondan sonra top olsun, otomatik top olsun, hava savunma sistemi olsun. Bunlarla ilgili bir ekipman gelmedi. Oyunumuzda yeni bir tane gemi gelmekte. E, Battle Pass görevinde görev tamamlayarak ve kırkıncı görevde ücretsiz bir şekilde sahip olabileceğiniz arkadaşlar C N D D G iki yüz üç Kylin gemisi gelmekte. Bu gemiye söylediğim gibi arkadaşlar Battle Pass'ta görev tamamlayarak ve kırkıncı ödülde ücretsiz bir şekilde sahip olabileceksiniz. Ee, bir de arkadaşlar yeni bir tane haritamız oyuna eklenmiş bulunmakta. Görmüş olduğunuz taş tepeler haritası oyuna eklendi. Uçakçı arkadaşlar için oldukça güzel bir harita diyebiliriz. E, bu göstermiş olduğum ekipmanların ve uçakların ve haritaların kamuflajlarının test videoları yakın zamanda birkaç gün sonra sıra sıra Kızıl Teke Gaming kanalında mevcut olacaktır arkadaşlar. E, Haziran çekilişimiz ise bir on beş gün sonra başlayacaktır. Zaten ben size yine bilgiler vereceğim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Böyle videoların devamı istiyorsanız Kızıl Teke Gaming kanalıma abone olmayı ve videolarımı eğer beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.